Evet. elli liraymış. Yok yok hiç hiç hiç. Hayır hayır. Ben e, epey uzun süredir böyle bir ortam e, görmedim yani. Kolonya satışlarında böyle bir talep olmadı. E, bu bilim kurulunun tavsiyeleri üzerine halkımız biraz da bilinçlendi. E, şu anda en çok dezenfekte eden ürün kaliteli saf limon kolonyası. Bayağı bir patlama oldu işte, raflarımızda ürün kalmadı. Şimdi biz ham madde e, sıkıntısı çekiyoruz. Ham madde bulamıyoruz. Bayağı bir kara borsa. Normal bir buçuk dolara aldığımız ürün üç dolar, dört dolar. Elimizdeki bütün stokları Türkiye'nin her tarafından yüzlerce firma bizdeki perakende satışının çok daha üstünde fiyat teklif ettiler. Yalnız biz e, Sivas için kabul etmedik. Sadece kendi müşterilerimize ayırdık. Yapacağımız ürünleri de kendi müşterilerimize yetiştirmeye çalışıyoruz. <laughs> Bir aylık ürün iki günde hemen hemen satılmış oldu. Stoklarımız işte on on beş gün içinde eridi yani. Buna işte mesela seksen dereceye daha çok talep vardı ama yetmiş derece bizim normal kokulu kolonyaların dereceleri de yüksek olduğu için yetmiş derecelerde bayağı bir şey yaptık. Şimdi yetmiş derecenin avantajı şöyle: seksen derece biraz daha çok kullanınca elde tahriş falan yapıyor. yetmiş derece biraz daha şey oluyor, tahrişlere sebep vermiyor.
Peki
Yani müşterilerimiz soruyor, işte yetiştirmeye çalışıyoruz. sekiz on Nisan arası biraz ürünümüz çıkacak. Toptana ağırlık vermiyoruz. Sadece perakende özel hazırladığımız için onu da mesela az miktarda, öyle çok büyük miktarda çok stoklu da çalışmıyoruz. Bir buçuk ton gibi bir şeyimiz oldu. Ama şu anda işte ham madde talebinde zorlanıyoruz.
kaç güne satıldı bir buçuk ton ürünü?
Ha, bir hafta on gün içinde komple bitti. E tabi tabi ya, normalde bir ay iki ayda satamadığımız ürünü on on beş gün içinde sattık.
Alo. Ha, iyi günler efendim. Buyurun. Ha, buyurun. Ha, şu anda elimizde hiç ürün yok efendim. Ee, e, şu anda e, işte hazırlık aşamasındayız. Ee, dışarıya kolonya vermeyi düşünmüyoruz. Sadece kendi müşterilerimize, devamlı e, alan müşterilerimize özel olarak hazırlıyoruz efendim. E, on sekiz, e, sekiz on Nisan arası hazırlayacağız efendim. Sağ olun, iyi günler.